Saadet Partisi Sayın Genel Başkanı'nı da L G B T'ci ilan ettiler. Sürekli diyorlar ki hepsine bunlar L G B T'ci, bunlar L G B T'ci derken aslında bir şey söylemek istiyorlar, kötü bir şey. Anlıyorsunuz ne demek istediklerini değil mi? Şimdi ben bunların L G B T karnesini açıyorum. Evet. Evet. Sayın İçişleri Bakanı sürekli olarak bunlar gelirse erkek de erkek, insanda hayvan evlenecek falan sürekli fantezilerini anlatıyor. Maşallah çok zengin fantezileri var. Onun için de bunlar gelmesin diyor. Bakın, Türkiye'de iki bin ikiden sonra bir sürü L G B T derneği kurulmuş bu hükümet zamanında. on dört tane kurulmuş. Bunlardan yedisi Süleyman Soylu döneminde. L G B T oteli açılmış. En göze çarpan da şu, o ondan önce Müslüman Eşcinseller Derneği'ne de izin, Derneği'ne de izin vermişler. Durum budur. Kimsenin cinsel hayatına devlet karışmaz. Ama bunu şu amaçla söylüyorlar. Şu amaçla söylüyorlar. Bizlere hakaret etmek için söylüyorlar. Bugüne kadar ne silahlı kuvvetler bu kadar siyasete alet edildi, ne camiler, ne okullar.